Kolay.
Ben onlara çok sinirliyim çünkü. Beni toprağımı elinden aldılar. Aç kalıkları yüzünden. Tamam mı?
Tamam.
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi.
Daha İtalya'yla görüşeceğim. Kendine iyi bak.
Hadi sen de.
İstanbul'a da bir saray yapmanı bekliyorum en yakın zamanda. Her yere yaptın, bize yapmadın.
Tamam. Tamam. Yok o kadar da değil.
Hadi.
Sadece ben... Yok ben gitmedim bir yere ya. Ben bir Moskova'ya gittim o kadar.
Yo yo, her yere saray diktim, bizim oraya gitmedim. Bak, gördün mü hala dikiyorsun.
Ha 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 ha. Parti diyorsun. Tamam onu şey yaparız.
He he. Hadi bakayım, hadi ben kaçar.
Tamam. Hadi.
Ankara nerede ya?
Allah kahretsin. Tüh. Dur bakayım bir saniye. Bir sorayım ben bunu. Nasıl reddedebilirim lavuk ya? Nerede o? Kıvanç.
Öğret.
Ben kaçta saldırabiliyorum lan Bulgar'a?
Ha.
He.
Niye saldıracaksın ki?
Vermedi lavuk.
<laughs>
Vermedi hıyar. Kaçta saldırabiliyorum lan?
bin beş yüz saatim var. İlk defa görüyorum. Tebrik ederim.
Valla beş yüz bin orduyla reddetti ya lan. Ne zaman saldırabiliyorum?
Çok tebrik ederim.
Zaman geçiyor.
Ha, şimdi fokus değil mi o?
Ha. Event.
Gir otuz sekizde.
sekiz mi?
otuz sekiz, otuz sekiz.
Allah kahretsin. Ya bu lavuk. Ama böyle daha iyi oldu ya.
<laughs>
Papıt olsaydı daha sıkıntıydı.
Neden? Neden?
Şey
Papatos'a fabrika basıyordu. Sana fabrika veriyordu.
yok dayı yok. Osmanlı var orada. Osmanlı elimden alabilirdi Papıt olsa.
Osmanlı mı?
He.
He, benim dolandırdığım Osmanlı.
He?
<laughs> O Osmanlı'nın gücü çeyrek filan ha. Güvenmeyin ona fazla. Ya da korkmayın.
Yok yok. O kadar önemli değil.
İçinden geçtim ben onun.
Neyse hadi hadi ben gidiyorum hadi git. Git. otuz sekizde iki yerde girerim ha.
Hadi hadi hadi. Hı?
Allah kahretsin. Hakikaten bunu ben de görmedim ya. La garanti geliyordu ya. Reddetti lavuk. Allah belamızı verdi. Bulgar çarığımı vermem diyor. Vermiyor da harbiden ya. Kaçta gidiyor lan bu Vargol? Kalıcı mı? Ha iyi otuz dokuza kadar okey.